Yeah, no, no, yeah, no, no.
Arkadaşlar merhaba. Ben Aslan Bahadır. Şimdi size Facebook'ta çalınmaması için nelere dikkat etmemiz gerektiğini anlatacağım. Yapacağımız birkaç önemli husus var. Bunları eğer dikkate alırsanız emin olun %90 daha güvenli olacak Facebook'unuz. Şimdi ben size öncelikle şunu söyleyeyim. Şuradan ayarlara gidiyorsunuz arkadaşlar. Ayarlarda genelde zaten genelde en başta olur arkadaşlar. Genelde şimdi adınız neyse kendimden örnek vereyim. Aslan Bahadır varsayalım ikinci ad diyor. Yani bu ikinci adın anlamı şöyle göstereyim. Burada e-postada kullandığınız, örnek veriyorum Aslan ya da 73 veya bir numara ile girdiğiniz zaman kestirme, yani kısa bir şekilde erken girmek amacıyla kullanılan bir ikinci adtır. Size tavsiyem bunu kullanmayın. Çünkü bunu kullandığınız zaman hackerların Facebook çalma olanağı %90 daha çabuk oluyor. Çünkü eğer bir önceki videoyu da takip ettiyseniz orada zaten gösterdim. Şimdi siz burada ikinci adı yazdığınız zaman şu üstte slash'tan sonra soru işaretine kadar sizin burada yazdığınız isim çıkıyor. Yani kısa yol. Bu kısa yolu kopyalayıp bir program var, Firefox diye. Bu programdan o kısa yoldan size gelen kodun aynısı bilgisayara da geliyor. Bu yüzden buraya yazmanızı tavsiye etmiyorum. İkinci bir durum arkadaşlar, iletişim bilgisi. Yani burada benim yazılan mailimdir. Bu mailde bu benim e-posta ile ilgili gelen bütün bilgilerimin hepsi buraya geliyor arkadaşlar. Size tek tavsiyem e-postanız Gmail olursa sizin için daha güvenli olur. Hotmail biraz daha sorun yaşıyor ama Gmail daha kolay. İkinci husus ise sakın ama sakın cep telefon numaranızı Facebook'a yazmayın. Çünkü cep telefon numaranızı eklediğiniz zaman buraya hesabınıza giriş yapıldığı zaman kod da geliyor. 6 haneli. Bu kod eğer telefonunuz başkasının elindeyse çalması 2 dakikasını alır. Çünkü Facebook'a giriş yapacak, sizin adınızı söyleyecek, telefondaki kodu buraya yazarsa bitmiştir zaten. Artı cep telefonunuzdan SMS yönlendirme diye bir uygulama var. SMS'ini kendi telefon numarasına yönlendirir. Buradan sizin hesabınıza giriş yaparsa size gelecek kod kendi telefon numarasına gelir. Yani Facebook'u çalması yine 5 dakikasını alacak. Bu yüzden telefon numarasını eklemenizi hiç uygun bulmuyorum. Çünkü Facebook'unuzun çalınması daha kolay oluyor. Bunu bilginiz olsun. İkinci hususlardan bir tanesi, Mailinizin şurada iletişim bilgisindeki mailinizin şifresi her zaman sizde olsun. Bu mailin eşittir TC kimlik numarası kadar önemli olması gerekiyor sizin için. Çünkü bütün bilgileriniz, her şey, hesabı kurtarma gibi komple hepsi bu maile gidecek. Bu yüzden bunun şifresini sadece ama sadece sizin bilmeniz gerekiyor. Bu mail giderse Facebook'unuz vesaire maile kayıtlı her şey zaten gitmiş olur. Üçüncü hususlardan bir tanesi arkadaşlar. Şimdi normal şifrenizi değiştirdiğiniz zaman burada şifreyi değiştir diyor. Şifreyi değiştirdikten sonra diğer cihazlardan çıkış yap diyor. Oturumu sürekli açık tut diyor. Şifrenizi değiştir değiştirmez en baştaki diğer cihazlardan çıkış yap demeyi unutmayın. Çünkü aynı şifreniz başkasında kayıtlıdır ama siz bunu bilmiyorsunuzdur. İki oturumda da açık olmuş olur. Bu yüzden var mı yok mu diye hiç endişelenmenize gerek yok. Otomatik çıkış yapmanız zaten yeterli olacaktır. Profil resmi ile giriş yap diyor. Bu sizin için ya da bilgisayarınıza, telefonunuza daha kolay olabilir. Yalnız aynı resmi kopyalayıp hesabının çalındı diyerek sizin resminizi Facebook'a gönderip daha sonra 24 saat içerisinde yeni bir kod gelebilir. Yani sizin şu benim burada görünen resmimle dahil Facebook'unuzu çalması 24 saatini alır ama çalabilir. Bu yüzden bunu da tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Belki sizin için kolay gelecek ama bu hackerlar için çok daha iyi olur. O yüzden profil resminizi tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Üçüncü hususlardan bir tanesi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bir dakika. Bilgilendirme diyor arkadaşlar. Eğer mailinizdeki şifrenizi hatırlıyorsanız ve mailiniz doğru mail ise burada e-posta diyor arkadaşlar. Bakın burada düzenle dedikten sonra en altta sadece hesabımın güvenli ve gizlilikle ilgili bildirimler diyor. Yani burayı tıkladığınız, genelde burada olur bu nokta işareti. Buraya tıkladığınız zaman size hesabınızı sizden hariç girilen bütün yasa dışı girişlerde vesaire hepsinde sizin mailinize güvenlik kodu gelir ve bildirim gelir. Aniden hani bir dakika içerisinde Facebook'unuza nerede nasıl giriş yapıldığını hepsinin bildirimi sizin mailinize gelir. Bu yüzden mailinizi buradaki şeye kaydedip bildirimi sadece buradakini alın ve gizlilik bildirimleri gelir arkadaşlar. Üçüncü bir husus ise şurada reklamlar diyor. Bu da ek olarak size söyleyeyim. Reklamları tuşladığınız zaman arkadaşlar burada sol üstte, yani şu tarafta istemediğiniz oyun reklamları vesaire geldikleri için burada reklam ayarlarını burada kapatabilirsiniz. Bakın ben burada ikisi de açık görüyorsunuz. Şuradan basıyorsunuz arkadaşlar. Buradan kapalı diyorsunuz.
Bu kapatıldı arkadaşlar. Bakın hayır oldu. Diğer Facebook'un kendi reklamları var. Bazı firmaların reklamları var ki bu sürekli de rahatsız edici olduğu için bunu da kapatıyorsunuz arkadaşlar. Bu ikisini kapattıktan sonra Facebook'unuza fazla bir reklam gelmez ve fazla kalabalık olmayacaktır. Artı Facebook'unuzun yani şu ana görüntüsünde olan bilgilerini örnek veriyorum şu an iş durumu, ilişki, işveren, ünvan. Şu an bunların hepsi açık arkadaşlar burada. Örnek verin ben bunu kapatmak istediğim zaman bir başkası buradan benim ilişki durumumu göremez. Yani bu bir nevi kestirme bir yol olur arkadaşlar. Benimki önemli değil, açık kalsın. Burada kısa bir yoldan yapabilirsiniz arkadaşlar. Artı burada etiketlerinde bulunan reklamlar. Yani burada sizin etiket, yani daha önce girdiğiniz reklamlar bakın burada ve bunları kaldırabiliyorsunuz ki bunlar komple sizi engelliyor. Arkadaşlar oyun gönderiyor, can istiyor. Bunlar da sıkıcı olduğu için bunlardan da kaldırabilirsiniz arkadaşlar. İlgili alanların diyor. Burada da sizin kendi face'inize sahip olduğunuza girdiğiniz her şey burada var arkadaşlar. Ekstra daha önceden girmek istediğiniz ya da gireceğiniz her şeyi burada bulabilirsiniz arkadaşlar. Size anlatacaklarımın hepsi bu kadar. Söylediğim hususlara dikkat ettiğiniz sürece %90 Facebook'unuz daha güvenli olur. Yani örnek veriyorum şurada. Şöyle ben deneyeyim isterseniz arkadaşlar kendi Face'imi. Şu an internet yavaş olduğu için bunu deneyemem arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın.